Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Age of History 3'ün yeni bir bölüme daha karşınızdayım. Age of History 3'te arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet ile Dünya Fethi serimize başlıyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda yıl 1444 yılındayız. Fatih Sultan Mehmet 1451 yılında tahta geçiyor ve tahta geçtikten sonra dünyayı fethetmeye çalışıyor. Biz de bu seride arkadaşlar dünyayı fethetmeye çalışacağız Fatih Sultan Mehmet ile. Şu anda başta bir 2. Murat var. Ama 1451 yılında tabii de Fatih geçeceği için sıkıntı yok. Ayarlarımız bu şekilde, oyun ayarlarımız. Hemen oyuna geçelim. Hemen danışmanlarımızı alarak başlayalım. Vergi verimliliğini arttıralım. Farklı dinlere hemen dönüştüremiyoruz. Dönüştüreceğiz ama bir saniye biraz para gelsin. Farklı dinlere dönüştürelim. Başkenti yükseltelim. Maksat araştırma daha hızlı gelsin. Bir Bizans yapalım. Eflak yapalım. Venedik yapalım. Hemen şuradan ekonomiyi yükseltelim. İttifak oluştur diyor Karakoyunlular. Şimdilik bir ittifak oluşturalım. Diğer mesela güçlü devletlerle aramızı iyi tutmaya çalışalım. Tabii ilk bölüm genellikle yani sıkıntılı geçer. Çünkü ekonomi zayıf geliyor çünkü o yüzden. Bizans bize bu arada saldıracak arkadaşlar. Senaryo gereği saldırıyor. O yüzden bizim kendimizi korumamız gerekiyor. Şu anda biz bir pool arkadaşlar burada binalar basıyoruz. Ekonomiyi güçlendirmeye çalışıyoruz. Mecbur yani ilk bölüm böyle şeyler olacak. Ekonomimiz güçlendi arkadaşlar, iyi geliyor şu anda. Biraz da biz artık yani başka şeylere girebiliriz. Hemen alayları yükseltelim. Güzel. Bir ordu daha basalım biz arkadaşlar. Ordu ile birlikte Bizans'a saldıracağız ya. Bunlar ana hat olacak. Yan tarafa elit şövalyeleri koyalım. Destek de mancınık olsun arkadaşlar. 10 mancınık 10 da atlı okçu yapsak olmaz. Bir saniye, ben ne kadar yaptım ki? 30, 60. Bu biraz arkadaşlar bizim şeyimizi aşıyor bu arada. Alay sınırı yine aşıldı ama yapacak bir şey yok mu? Ordudan bir tane şeyi silelim. Atlı okçu silelim. Hemen Bizans savaş ilan edeceğiz. Lakin Sırplar da gelecekler. Ama ikisi de güçsüzler yani bize göre. Ve düel mahkemeleri hemen şey yapalım. Teknoloji ağacından arkadaşlar buradan okula gidelim. Okuldan sonra War Tactics'e gideriz. Oradan işte koloni genişleme fermanına da gitmemiz gerekiyor. Hemen savaş ilan edeceğiz. Gidelim. Tamamdır. Bizans'ın tüm topraklarını alabiliyoruz. Güzel oldu. Şu şekilde siz gelin bakalım buraya. Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar ölmedi. Devam ediyoruz. Ayasofya hemen inşa edelim. Bunları dönüştürelim. Tamamdır. Şu anda iyi gidiyoruz. Başkentimizi İstanbul yapacağız ama şimdi değil, biraz bekleyelim. Ordumuz bir tık gelişti arkadaşlar. İttifak oluştur Karakoyunlar. Bir tık onlarla ittifakımızı geliştirelim. Maksat şey olmasın. Şu anda herkes neredeyse bizimle ilişkisini geliştirmeye çalışıyor. Ya çünkü güçlüyüz anasını satayım. Şimdi biz hemen Karamanoğullarına bir saldıralım. Anadolu'yu bir tık toparlayalım.
Şöyle hemen saldırdık. İlk başta gidelim. Şöyle öner dedim ve tüm topraklarını aldım. Güzel. Koloni genişleme fermanına gidiyoruz biz bu arada. Artık koloni de yapacağız. Hemen koloni genişleme fermanını yaptık arkadaşlar. Bir yerleşimcilerden ordu oluşturup göndereceğiz artık. Bunda mesela 1000 varmış. Tamam, bunu bir 10.000 yapalım. 40K ordumuz oldu. Şunu da bir basalım. Atlı okçu aslında basmasak buna daha iyi olur. Hemen şöyle yerleşimcilerden oluşan bir orduyla gidebiliriz Amerika'ya doğru. Tabii alay sınırını aşıyoruz ama sıkıntı yok. Şimdi nereye gidelim? Ben diyorum ki bir 20K Güney Amerika'ya, 20K'da Kuzey Amerika'ya gönderelim. Öyle olabilir. Tamam, şu 20K'yı ben Kuzey Amerika'ya göndereyim. Şuraya gelsin, tamam mı? 20K'yı da biz bir Güney Amerika'ya gönderelim. Brezilya kısımlarını şuraya gelsin. Herhalde orada gitmiştir, tamam. Şimdi burada hemen bölelim. Böl böl. Şunu da böl. Tamam. Sen şuraya git. Şöyle hemen bastık ve tamamdır. Buraya bir yerleştik. Kuzey Amerika'ya da gelmiştik, tamam. Buraya da yerleştik. Tamam, artık her yerde varız. Yeni bir kanun kilidi açmışız. Ne açmışız acaba? Seferberlik sistemi iyi. Danışman ölmüş. Rakiplerimizi seçeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. İlk bölüm tabii de arkadaşlar biraz şey olacak. Bir para geliştirme falan olacak ama diğer bölümlerde full fetih olacak. Dünya fethini yani kısa sürede yaparız diye düşünüyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.